Balıkesir'de silahlı yaralama olayı meydana geldi. Açılın beyler, açılın beyler.
Açılın! Başına altına bir şey getirin.
Burası ne sokağı?
Bu caddenin adı
ne sokağı? Osman.
Hükümet Caddesi. Hükümet Caddesi de abi, Hükümet Caddesi.
Alo.
Beyler dağılın.
Hükümetin karşı arası.
Açılın beyler, açılın. Açılın.
Söylüyorum.
Hava açın.
Buyur doktor, sen istersen.
Tamam. Arkadaşlar.
Haber verdim.
Haber verildi, geliyor.
Balıkesir'de silahlı yaralama olayı meydana geldi.
Açılın beyler. Telefonumu alayım.
Yoldaş abi. Beyler açılın.
Aydın kim Osman? Grup kaçan Aydın.
Hiç tanımıyorum abi.
Arkadaşlar.
Geldi. Geldi.
Ambulans geldi, yol verin beyler.
Geldi. Bayan doktor mu? Hemşire. Beyefendi doktor.
Arkadaşlar doktor Özden Baykul hükümetin karşısına hemen acil ambulans istiyorum.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hükümetin karşısında silahlı yaralama olayı meydana geldi. Vatandaşlar oldu.
Doktor, telefon alayım. Alayım doktor.
Baba arabayı biraz öne alsan da ambulans gelse.
Başka var mı hocam? Başka var mı? Tamam. Bırak kapıyı kapat.
Beyler açılın.
Açılın beyler, açılın. Murat. Yengem sen çekiliversene bak. Yetkililer gelsin buraya, çekilin.
Arkadaşlar bir açılın lütfen.
Ambulans gelsin, açılın.
Bak yere düştü kızı.
Kırtasiye, yere kırtasiye. Bir açın, açın. Kırtasiye, 5 tane kompres temiz böyle.
Gören vardı, gören vardı.
Bilmiyorum yenge.
Her şey olur bak, her şey olur. Kompres yapacağız hemen.
Beyler açılın ya. Daha da geliyorsunuz ya.
Arkadaşlar. Lütfen açın arkadaşlar.
Allah Allah. Memlekete bak ya.
Tamam abla kapattık. Sen burayı aç, başka bir şey istemiyoruz senden. Burayı aç yeter.
İşte Balıkesir'de hükümetin tam karşısında bir kişi silahlı saldırıya uğradı. Yaralı vatandaşımız yerde. Ambulans bekleniyor.
Gelme, gelme, gelme ya. Çık kardeşim, çık, çık.
Ateş edilenin mermisi burada.
Bas, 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 bas.
Abi de orada var bak.
Alana girmeyin. Alana girmeyin.
Bir mermi de burada.
Bak sen olayını bozmayın. Bak burada kovan var, şey var.
İki.
Çık dışarı. Tamam. Ya çık hemşire ya. Tamam. Çık diyor sana bir saattir.
Sanıyorum 7.65 silah. Komiserim. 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 Bak bu oğlu galiba. Bir konuşun bak. O oğlu galiba. Telefonla konuşuyor. Ambulans hala gelmedi. Bakın kaç dakikadan beri polis geldi ama ambulanslar gelmedi hala. Balıkesir'de silahla yaralama olayı.
Hemşire, gazetecilik önemli değil. Burada birisi olay yeri burası.
Ben gördüm.
Burası olay yeri. Girme. Çık.
Ben gördüm.
Çık, girme, çık. Yerde boş kovan var. Tamam, burada gezinmeyin. Dışarıda durun. Tamam, dışarıda durun. Tamam.
Arkadaşlar Boşaltalım lütfen burayı.
beklemeyin, ne anlamı var ya?
Boşaltalım. Hadi.
Bir kontrol et. Çek komiserim, basıyorsun.
Uyanmayacağım. Kovanlar var burada. Çıkın şuradan.
Siz basıyorsunuz.
Üçüncü.
Hangi birinden uğraşayım?
İşte siz basıyorsunuz.
Hangisiyle uğraşayım?
Biliyorum. Biliyorum. Dikkat edin siz de.
Çık git.
Ay dikkat edin siz.
Ahmet, bizim araçtan bir şey çeksene.
Bir dakika çocuklar. Çocuklar bir dakika.
Deliller var. O yüzden geriye çıkıyoruz. Hanımefendi geriye. Beyler abi. Beyler.
Ya şerit yok mu şerit?
Burada deliller var. O yüzden uzaklaşın.
Arka taraftan ya.
Ben gideceğim de ne olur.
Tebeşir bulsana. Tebeşir bulsana.
Araba nerede?